Merkez Bankası çok beklenen faiz kararını verdi. Politika faizini on beş puana çıkarttı. Gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklendi. Ortaya güven uyandıran, sağlam çapalarla tahkim edilmiş bir program konmadan enflasyonu düşürme konusunda ilk cephane korkarım boşa harcandı. Böyle giderse bu yönetim daha çok faiz arttırır ve milleti çok daha yüksek işsizliklere, çok daha fazla pahalılığa mahkum ederler. Diğer taraftan daha önce Erdoğan'ın talimatıyla N A S stratejisi uygulayarak faiz indiren Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun sadece bir üyesi değişti. O da Merkez Bankası Başkanı. Diğer üyeler hep aynı. Ama bu üyeler bu kez kıblelerini değiştirip faiz arttırma kararı aldı. Şimdi ben bu üyelere açık ve net soruyorum. Ne oldu sizin nasınıza? Sizin kıbleniz şimdi neresi? Sunay Akın'ın dediği gibi sorun atlı karıncalar değil, arkada dönüp duran dönme dolaplardır. Bu durumda saraya sormak da hakkımızdır. Faiz arttırımı sürecine girerken bankalara zorla verdiğiniz düşük faizli tahvillerle ilgili hangi tedbirleri aldınız? Bunlarla ilgili bir planınız var mı? Ülkemizin oldukça kırılgan olduğu zombi şirketler alanında, biliyorsunuz bu zombi şirketler konusunda en kötü durumda olan ülkelerden bir tanesiyiz. Özel kesimin zombi şirketlerinin toplam şirketlere oranı itibariyle. Bu zombi şirketler konusunda yeni başlayan faiz arttırımı sürecinde hangi tedbirleri alacaksınız? Öyle görünüyor ki faiz sebep enflasyon netice safsatasının şimdilik sonuna geldik. E buradan soruyoruz, neden paramızı pul ettiniz? Neden milletin tenceresini boşalttınız? O meşhur ağa ile maraba fıkrasında olduğu gibi madem sonunda aynı yere dönüp dolaşıp gelecektiniz, bunca haltı neden yediniz? Biz asgari ücreti açlık sınırının altına indiren enflasyonu telafi etmek hem de önümüzdeki dönem beklenen enflasyona çalışanları bir defa daha ezdirmemek için ve onlara bir miktarda refah payı vererek onun üstüne de açlık ve yoksulluk sınırında dikkate alarak asgari ücret en az on beş bin lira olmalı dedik. Ama hükümet on bir bin dört yüz iki lirada kaldı. Ne yaptı? Sadece ilk altı aydaki enflasyonu dikkate aldı ve oradaki kaybı telafi etti. Yani geçmişi telafi etti. Ama geçmişteki o düşük asgari ücretler telafi edilmedi. Tek bir ayı telafi etti. Yetmez, söz verdikleri beş yüz dolara bile ulaşamadılar. Bu yılın ikinci yarısındaki enflasyonu görmezden geldikleri için de emekçilerimizi bir kere daha enflasyon canavarının dişlerinin arasına attılar. Korkarım saray gazete ve televizyonlarında davul zurnayla duyurulan bu asgari ücrette bundan öncekilerde olduğu gibi en fazla iki ay sonra açlık sınırının altına düşecek. Bu asgari ücret çalışanlara can simidi değil, çay simidi oldu. Bu arada pazarlık masasında emekçiyi temsil eden konfederasyon her ay açlık ve yoksulluk sınırı araştırması yayınlıyor. Onların yayınladıkları rapora göre bekar bir çalışanın yaşama maliyeti on üç bin dört yüz kırk lira. Yoksulluk sınırı otuz üç bin yedi yüz elli lira. Ve Konfederasyon Başkanı kendilerinin hesapladığı bir işçinin hayatta kalabilmesi için yapması gereken en az harcamanın altında bir rakama imza attı.
Bu tabii çok garip bir şey. Bunun neresi emekçiler için hak mücadelesi?